Merhaba arkadaşlar. Bilgi dolu yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere paslanmış kaşık ve olta malzemelerinin pasını nasıl giderebileceğinizi ve eski halini nasıl getirebileceğinizi anlatacağım. Ben burada zaman kaybetmemek için dünden sirkeye koyduğum paslı olta kaşıklarım. Sirkenin içine bu olta malzemelerimi koydum. Bu şekilde paslılar. Gördüğünüz gibi. Dünden bugüne bayağı üstlerindeki kir, pas sirkeye karıştı. Bu işlemi 12 saat yaptıktan sonra bu şekilde tel alıyoruz. Aldığımız telle güzel bir şekilde kaşığımızı bu şekilde parlatıyoruz. Gördüğünüz gibi eski haline geldi. Bunlar avdan dolayı, sürekli kullanımdan dolayı ister istemez paslanıyor. Bu şekilde eski haline geldi gördüğünüz gibi. Paslar gitti üzerinden. Bu da paslıydı arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Gördüğünüz gibi parladılar. Siz de bu şekilde kendi paslanmış olta malzemelerinizi eskisi gibi yapabilirsiniz. Tek gereken şey bulaşık teli ve sirke. Gördüğünüz gibi yaptığımız yerdeki kirler çıkıyor. Bunları bu şekilde yapıp tekrardan kullanabilirsiniz.